İyi ki doğdun bal şeker. İyi ki doğdun bal şeker. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Ne söyleyeyim?
Baba sen söyle.
Güzel kızım, doğum günün kutlu olsun. Allah uzun ömürler versin. İyi ki doğdun bal şeker. İyi ki doğdun bal şeker. Ah, öpücükler. Doğum günün kutlu olsun kızım. Ballı kızım, tatlı kızım.
Sen al. Doğum günü kutlu olsun kızım. Allah uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin.
Öptüm seni.
Öptüm seni. Şimdi bir şey diyeceğiz.
Erhan'a gönderdim. İyi ki doğdun balım.
Doğum günün kutlu olsun nice yaşlara. Seni çok çok öpüyorum.
Balımcığım, doğum günün kutlu olsun. 7. yaşını bitirdin. 8. yaşına bastın. Şimdi ayrı olsak da, gerçi sizin evinizdeyim şu an ama o gün muhtemelen ayrı olacağız. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Balımcığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice nice mutlu yılları, bütün güzellikler senin olsun. Kocaman öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun balım. Seni çok seviyorum.
Merhaba balığım, seni çok seviyorum. Çok özledim. Koronavirüs bittiğinde birlikte inşallah buluşuruz. Neyse, seni çok seviyorum. Mutlu yıllar, seni çok seviyorum. Çok tatlı birisin. Ayrıca seninle artık tekrar oynamayı dört gözle bekliyorum. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar, nice mutlu yıllara. Seni çok seviyorum.
Balım, doğum günün kutlu olsun. Okullar açılınca okulda da yapalım parti. Çok özledim seni. Yeniden doğum gününü kutluyorum.
Gel balımım. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara evladım. Seni çok seviyorum.
Babaanneciğim, ayrı geçen bir doğum günü işte. Hediyelerin çok kısa zamanda eline ulaşmayacak ama ulaştığı zaman sevinirsin umarım. Nice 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 mutlu yıllara. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun babaannem.
Balım, doğum günün kutlu olsun.
Sen ne çabuk büyüdün kızım. Daha dün sihirli ellerden seni alırken beni gördüğünde merdivenlerden yukarı kaçıyordum. Baba gelsin, baba gelsin diye ağlayarak. Maşallah kızıma. Öpüyorum seni çok çok. Nice güzel yıllara.
Doğum günün kutlu olsun teyzem.
İyi ki doğdun balım.
İyi ki doğdun balım.
Balımcığım doğum günün kutlu olsun. Atölyeden sesleniyorum sana. Kendi atölyemizden öpücükler, nice mutlu yıllara.
Balım.
Nice mutlu yıllara.
Balımcım iyi ki doğdun halacığım. Öpüyorum seni çok çok.
<laughs> Canım arkadaşım balım. Seni çok seviyorum ve doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara.
Balım doğum günün kutlu olsun.
Kutlu olsun balım.
Nice yıllara.
Benim güzeller güzeli öğrencim, canım balımım. Nice güzel yaşlara hep birlikte inşallah. Şu anda bu videoyu sizin 1A sınıfından çekiyorum. Seni çok seviyorum. Okul açılınca okulda da yaş gününü kutlamayı diliyorum. Seni sevgiyle kucaklıyorum ve öpüyorum. Canım kızım benim.
Balımcığım doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşlara. Seni çok özledim. Kısa zaman sonra görüşeceğiz inşallah. Öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun balımcığım. Nice mutlu yıllar dilerim. Ömrün boyunca gönlünden geçen tüm güzelliklerin senin olmasını dilerim. Çok öpüyorum seni.
Sevgili balım, doğum gününde bir arada olamayacağız salgın sebebiyle. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok özledik. İnşallah bir dahaki doğum günü daha hareketli kutlarız. Yalnız mesaj gönderen herkesten hediyelerinizi de gönderin diye belirt. Yani mesajla bu iş olmaz. Ben de senin hediyeni ayırdım. İzmir'e gelince Foça'dan takdim edeceğim. Sen ama uyar herkesi. Hediyesiz olmaz bu iş. Öpüyorum seni. Bay bay.
Balım seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu yıllara.
Nice mutlu yıllara. İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun balım kız. Birlikte nice nice güzel doğum günleri kutlayacağız. Seni çok seviyorum. Çok çok öpüyorum yanaklarından. En kısa zamanda görüşmek üzere, tamam mı?
İyi ki doğdun balım. İyi ki doğdun balım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun balım.
Benim tatlı kızım. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana başarı, mutluluk, sağlık getirsin. Seni çok seviyorum, öpüyorum.
İyi ki doğdun balım.
Sevgili arkadaşım babam, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu yaşlar dilerim. İyi ki doğdun balım.
İyi ki doğdun.
Balım seni seviyorum de.
Benim
Tamam. Öpücük at. Böyle yap, el salla.
Doğdun balım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Benimle çıkar mısın?
Günün kutlu olsun. Balım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Balım, umarım çok güzel yeni bir yaş olur. Bugün bir sürü güzel şeyler dile ve umarım hepsi gerçek olur. Bir de şunu istiyorum. Umarım en yakın zamanda birlikte kutlarız. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Doğdun balım, iyi ki doğdun balım, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun balım.
İyi ki doğdun balım. İyi ki doğdun balım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Seni seviyoruz balım.
Seni seviyoruz babam.
Benim olacaksın de.
İyi ki doğdun balım, nice yaşlara, seni çok seviyorum. Balım, iyi ki doğmuşsun. Sen benim en iyi arkadaşımsın. İnşallah seninle beraber doğum gününü kutlarız. Sana bir kucak dolusu çiçek göndereceğim.
Balım, şu anda bil bakalım neredeyim? <laughs> Bak, burası neresi? Senin odan. Gördün mü? Uyuyorsun. <laughs> Bu videoyu burada çekmek istedim. Balım, senin sesin, gözlerin, gülüşün, teninin kokusu, özellikle o terlediğinde şuradaki koku, sana ait olan her şey ne kadar değerli bir bilsen. Senin doğumunla beraber güzelleşen, umutlanan dünya sana ait oldu. Anılarımızda her biri seninle daha fazla zenginleşti ve güzelleşti. Sen daha doğmadan biz seni çok sevdik. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun canım kızım. Canımın içi. Seni çok seviyorum.
Balımcığım, seni çok seviyoruz. Bugünlerde bildiğin gibi arkadaşlarınla bir araya getiremedik seni doğum gününde. Bunun için de biz sana bir video sürpriz hazırladık. Bu videoyu izlerken, daha doğrusu izlediğim bu video diğer aldığım bütün hediyelerden aslında daha kıymetli. Bunun değerini yaşın biraz büyüyünce anlayacaksın zaten. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.